Tebligatın dava açıldıktan kaç gün sonra davalıya ulaşacağını sormuş ya da ulaşma süresi hakkında bilgisi olan var mı? Hakkımda dava açıldığını tebligat gelmeden nasıl öğrenebilirim diye sorusunu da tamamlamış. Kısaca bilgi vermek gerekirse siz herhangi bir tebligat gelmeden hakkınızda dava açılıp açılmadığını UYAP Vatandaş Portalı e-devlet şifreniz ile girerek öğrenebilirsiniz. Bir dava açıldığı zaman anında UYAP sistemine harcı ödendiyse elbette ki düşmektedir. Dolayısıyla ara ara eğer böyle bir olasılığın olduğunu düşünüyorsanız, dava sürecinde olduğunuzu düşünüyorsanız e-devlet şifreniz ile UYAP Vatandaş Portal'a girerek orada hukuk, ceza, icra, idari sekmelerinden ilgili dosyaya ulaşabilirsiniz. Bunun dışında da bir dava açıldığı zaman eğer masrafları yatırılmışsa, dosyada gerekli avans varsa gerekli incelemelerden sonra tebligat çıkmaktadır. Ama bir dava açıldığında hemen tebligat karşı tarafa çıkmaz. Bir tensip zaptının düzenlenmesi gerekmektedir. Bu tensip zaptı da dosyanın hakim tarafından incelenmesinden sonra oluşturulmaktadır ve öyle gönderilmektedir. Dolayısıyla bir dava açıldığı zaman önce o dava içerisindeki dava dilekçesi ve eki hakimin önüne gelmeli. Hakim bu dosyayı incelemeli ve gerekli bilgilere yer vererek bir tensip zaptı düzenlemelidir. Akabinde bu tensip zaptı karşıya tebligata çıkacaktır, davalıya tebligata çıkacaktır. Ama burada da yine eksiklik olmaması gerekmektedir. Adreste en ufak bir eksiklik varsa bu gibi durumlarda tebligat iade dönmektedir ve böyle bir şey söz konusu ise örneğin sizin sokak adınız değişmiştir, e, numarası değişmiştir. Bu gibi hallerde tebligat geri döner ve sizin bu dosyadan haberiniz olmaz. Ama bu demek değildir ki tebligat bana ulaşmadı, dava bensiz ilerleyecek. Tebligatın usulüne uygun bir şekilde karşı tarafa gönderilmesi gerekmektedir.